Mahalle yanarken mahallenin güzeli saçını tararmış. Böyle bir durum söz konusu. Bunu ne için kullandım? Tabii ki de F T T için kullandım. Kripto para piyasası şöyle bir baktığımızda görüyoruz ki kıpkırmızı. Hatta kırmızının çok farklı tonlarını bile kullanmaya başladı diyebiliriz artık. Ha yükseldi ha yükselecek falan derken aldır çaldır. Bu adamlar böyle dinlene dinlene piyasanın içerisinden geçiyorlar. Şimdi gelelim F T T neden bu şekilde yükseliyor? F T T için alım fırsatları bizim için nereler? F T T'de dikkat etmemiz gereken noktalar neresi? İşte tam olarak bu videoda size bunları anlatacağım. Ya aramıza yeni katılan arkadaşlar da öncelikle hoş geldiniz. Piyasaya yeni başlamış olan arkadaşlar da ayrı olarak söylüyorum. Hoş geldiniz. Mümkün oldukça piyasaya yeni başlamış kripto piyasasıyla alakalı hiçbir bilgisi olmayan kişilere hitap eder gibi anlatacağım. Ve emin olun ki bu videonun sonunda F T T neden yükseliyor, neden düşüyor ve bunun haberleri nelerdir? Hepsini en ince ayrıntısına kadar anlayacaksınız. Twitter hesabımdan takip etmeyi sakın ola sakın unutmayın. Videomuza ışık hızıyla geçiyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz F T T'nin grafik ekranı değerli arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuzda büyük buhranın başladığı gündü. Bugünleri dün gibi hatırlıyorum. Sonrasında F T T belli başlı bir yataya bağladı. Yükselişi geldi. Yine yataya bağladı ve kademeli olarak belli yükselişler geldi. Burada dikkat etmemiz gereken en ince noktalardan bir tanesi F T T'de grafik, indikatörler veya buna benzer şeyler çok fazla çalışmaz arkadaşlar. Peki niye grafik ekranı üzerinden anlatıyor derseniz anlatmam gereken çünkü başka olaylar var. Şimdi örnek verecek olursak burası zaten listeleme sonrasında bir delist edilme mevzusu olmuştu. Sonrasında listeleme mevzusu geldi. Hemen arkasından ciddi bir fiyatlama getirip sonrasında dump'ını yedi. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere iki adet mumumuz var arkadaşlar. Ciddi yükselişleri bize gösterdiğini burada ima ediyor. Ama buradaki yükselişler tamamen haber kaynaklı olduğunu size söyleyebilirim. Yani herhangi bir kırılım, herhangi bir şey, işte ona benzer bir şeyler değil. Bir haber çıkıyor. Haberin çıkmasıyla beraber içeriye hacim giriyor. Hacimin girmesiyle beraber fiyat yukarı yönlü hareketlerini gerçekleştiriyor. Şu an şurada görmüş olduğunuz şu senaryoda F T T'nin tekrardan açılabilme ihtimalinin olduğundan kaynaklı değerli arkadaşlar. Çünkü beklenen bir haber var. Daha doğrusu haber akışına şöyle bir kontrol ettiğimizde bizim karşımıza şu çıkıyor. Diyorlar ki F T T Ocak ayında, yani iki bin yirmi beşin Ocak ayında tekrardan aktif olacak tarzında. Buna yüzde doksan gözüyle bakıyorlar. Peki buna yüzde doksan gözüyle bakıyorlar ama yatırımcılar bu konuyla alakalı ne kadar çok F T T'ye güvenebilecekler veya dışarıdan ne kadar çok yatırım alacak? Bunu grafik ekranı üzerinden anlatılacak bir şey olmadığı için direkt olarak kendime aldım. F T T emin olun ki açıldığında yine belli başlı bir hype'ın içerisine girer fakat yine belli başlı zaman dilimleri içerisinde de sert kırılımları bize gösterecektir. Neden? Çünkü yine tekrardan F T T batıyor, F T T gidiyor, o oluyor, bu oluyor, şu oluyor gibisinden belli başlı haberleri piyasaya süreceklerinden dolayı açılmasından sonraki o dönem bizim için çok büyük sıkıntıları da gösterecektir arkadaşlar. Ben de şimdi sizlere F T T için en uygun alım fırsatları veya F T T Hangi fiyat böyle skalasına doğru çıkabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Tekrardan grafik ekranımıza şöyle bir geldiğimizde değerli arkadaşlar görüyoruz ki F T T'nin şu anki rakamı iki nokta dokuz dolar seviyeleri. Hatta üç dolar buna diyebiliriz. dört nokta üç dolar seviyelerine de bir tepe noktası atmış. Şimdi daha öncesinde tepe olarak yapmış olduğu altı dolar rakamı bizi ilk direnç noktası olarak karşılayacaktır arkadaşlar. Ve burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi bu altı dolar seviyelerinde ciddi satış baskısı da karşımıza çıkacaktır. Çünkü siz bu seviyelerden almış olabilirsiniz ama şu seviyelerden almış olanlar için ciddi şekilde bir satış baskısı hemen olarak tetikleyecektir. Hatta buralardan bile alanların emin olun ki yani dört dolar seviyelerinde falan yavaş yavaş kaçacağını düşünebilirim. Tekrardan alıma en uygun fırsatlardan bir tanesini bize bir nokta altı ve bir buçuk dolar seviyelerinde veriyor. Çünkü burası daha öncesinde çok fazla denenmiş ve kırılamamış bir direnç noktası olarak karşımıza çıkmış. Fakat şurada görmüş olduğunuz üzere bu direnç noktası kırılımının gelmesiyle beraber yine orayı dirençten çevirip destek noktası olarak belirlemiş ki görüyorsunuz burada alıcılarını böyle kademeli olarak bulabiliyor. Ki büyük ihtimalle yine burayı tekrar ediyorum. Bu fiyat rakamlarına yani bir buçuk, bir altı hatta bir altı buçuk tarzı rakamlara geldiğinde küçük kademeli olarak girişlerin yapılabilmesi ihtimal. Şu an için alımlar tamamen riskli olur. Bunun başta sebeplerinden bir tanesi Bitcoin tarafındaki stabil olmayan piyasa yapısı. Şu an için F T T ile alakalı sizlere söyleyebileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.